Gecesi.
Şimdi efkar gecesini bir kenara bırak.
Mikrofon cepte.
Evet.
Sen bize nasıl böyle formda olduğunu bir girişte bir anlat. Çok iyi görünüyor yakından.
Abi şöyle.
On numara.
Bir de yani çok uykusuz bir şekilde geldim biliyorsun.
Sen zaten hep uykusuz gel.
Yo, çok iyi gözüküyorsun.
Çünkü sabah insanı değilsin Sinan.
Evet kızlar.
Onu öyle takamadın değil mi? Geleyim mi yardım?
Dur yaptım.
Ha, helal.
S A okey mi?
Tamam.
Süper oldu oldu.
Yaza böyle nasıl iddialı girdin?
Ya
Ama senin o yaz kareleri, efsane kareler.
eskileri geç kardeşim. Onlarla ilgimiz yok artık.
Yaktık onları zaten, o kareleri.
Onları Ceceli'ye devrettik.
<laughs> Gelir gelmez Ceceli'ye.
Şey, ya şöyle ben e, bir kampa gittim kimsenin haberi yokken. Deprem bölgelerini gezdikten sonra geldim ve hani hem psikolojiyi düzelteyim hem de kendimi bir detoks alayım dedim. Bir on gün kadar Bodrum'da kaldım. Ama işkence gibi bir kalış yani. Hani çok her şey gözünün önünde ama hiçbir şeyi kullanamıyorsun yani. Bir otel bu.
Evet.
Evet, hepimizin bildiği meşhur otel.
Bodrum'da. Evet.
Detoks oteli.
Detoks. Orada bayağı acı çektim yani. Ama bayağı sağlam hani bütün o spor.
Bir günü bir anlatsana bize.
Abi
Hadi.
şimdi e, Bodrum'da oluyorsun bir kere zaten moduna ne ona göre ayarlamaya çalışıyorsun ama ben mesela dokuzda kalkıyordum. Yani her gün ikinci sayfa varmış gibi yaşadım. Tamam mı? Kalkıyorum dokuzda. Ondan sonra bir yürüyüş önce, sonra saçma sapan bir kahvaltıya benzemeyen tövbe estağfurullah bir kahvaltı.
Ne verdiler sana?
İşte mesela hani getiriyor bana adam, <clears throat> diyorum ki kahvaltıda ne var? Aslında bu diyor işte. İşte şu kadarcık böyle bir özel, bir de vegan. Yani ben hmm. yani Allah'ın gücüne gitmesin burada veganlar ayaklanmasın ama hakikaten vegan beslenecek en son kişiyim yani. O yüzden en doğrusu beyinde bitirmek ve hareket etmek. Az yani abi çene, Seda, Seda abla diyor ya hep.
Sen spor yapıyorsun.
Aç yaşıyor ya.
Şuraya tutacaksın diyor yani. Doğru söylüyor.
Kesinlikle. Sinan sen gelmeden önce...
Sinan kendine baktı. Sinan beğendin mi şu an halini?
Ha. Güzel gel getir bir daha bakayım. Fena değil.
Bir daha bak.
Evet evet
Al.
İnsanlar...
gayet iyi duruyorsun.
Çok gençleşmişsin sanki. Bak bak beğendi.
İnsan... Yok be, daha iyiydim gece.
Kendini beğendi.
Sabah biraz şey oluyorum.
Yo, iyi görünüyorsun.
Yo, çok iyi gözüküyorsun.
Hmm.
Dövmeler falan her şey yerinde mi diye şöyle bir göz attım. Her şey duruyor. Bir eksiklik yok.
Yerinde. Nasıl gidiyor aşk hayatı?
Yani si...
Ay size öylesine sordum.
Yani bize evlilik hayatını soracağız, soracağım. Biz de sana aşk hayatını soracağız.
Ne bileyim bir anlı böyle yirmi üç Nisan'da ve yerde yaşıyorlar ya. <laughs> İki tane çocuğu oturttum mu? Onlara soruyorum.
Hadi efkar gecesi diyelim biraz.
Efkar gecesi, piyanist.
Listeleri alt üst ettin.
Evet çok şükür.
En büyük rakibin de e, Hadise mi?
Abi bir iki gittik evet.
Evet. Bir kafa kafaya.
Ama açık konuşayım. Giremedik şey yani birde kaldı. Ben küve...
Hadise birde kaldı.
Evet ikide kaldı. Bir iki kaldık.
Evet.
Küvete girmeyi unutmuşum. <laughs>
Aa! <laughs> Bütün <laughs> güzel malzeme veriyorsun.
Neyse.
Devam.
Aa, pardon ya yayında mıyız?
Aa.
Var ya böyle şey. Kimdi bu?
Var var.
Var mı böyle bir şey sitede olmuştu. Coşkun Sabah mıydı?
Kesinlikle.
Coşkun Sabah'ta da oldu.
Coşkun Sabah'ta da oldu evet.
Peki söyle bakayım, e, neye beğendin mi şarkısını dinleyince?
Güzel, bence güzel işler yapıyor.
Feryat'ı. Ciddi mi?
Ferhat mı? Hadise konuşuyorduk ya.
Hayır, şarkının adı Feryat değil mi?
Ha Feryat pardon.
Ee, güzel işler yapıyor. Ha, kendi tarzını tutturdu. Benden sonra da güzel devam etti yani. Ondan sonra.
Sinan, bazı isimler yan yana geldiğinde daha güzel işler çıkıyor. Örneğin bunlardan bir tanesi Aleyna ile Emrah.
Hande. Emrah. Evet, benim ilk e,
Hı.
Peki
Samsun'dayken
Katılıyorum.
sen de Hadise'yle, evet sen de Hadise'yle birlikteyken çok güzel işler çıktı.
bana çalıyordu sahnede. Güzeldi ama biz hani e,
Bir daha hiç bir araya gelmez misiniz ticari anlamda?
bilmiyorum, zannetmiyorum. Yani şimdi şöyle bir şey. Herhalde ikimizin de popülerliği de, e, devam ettiği için sürekli böyle bir match etme durumu oluyor.
Evet.
Ama aslında çok uzun süre oldu ayrılalı yani. O zamandan beri de kızı görmüyorum yani açık, açıkçası o yüzden.
Bir şey söyledim. Ben...
Ama benim hiçbir şeyim yok yani. Hani gerçekten e, saygı duyduğum müzisyen. Hadise de öyle, Hande Yener de öyle. Hande ile bir araya gelmek isterim ama.
Hmm.
Ha.
Onu buradan söyleyeyim, evet. Çünkü ona e, yirmi sekiz şarkı yapmışım bugüne kadar.
yirmi sekiz mi?
Evet, iki albüm, beş single falan yaptık.
Oo.
Ee, bir beş altı tane düetimiz var. Onun ses rengi çok özel bir renk.
Hı.
O rengi doğru kullandığı şarkılar yapmak isterim ona tekrar.
Benden sonra iyi işler yaptı dedin. Peki benden sonra Tufan dediklerin var mı?
Var tabii ya, zaman zaman hani hepsinin bu arada iyi işler yapıyorlar ama bazen kötü işleri de oluyor tabii ki. Ama hani ben şöyle bir şey söyleyemem. Sinan gitti, bu kızın kariyeri bitti dediğim birisi yok. Beraber başladığımız herkes, işte Zinet Salih, Hande Yener, e, ne bileyim e, Hadise gibi bir sürü isim çok güzel şekilde zaman zaman bocalamalar yaşasalar da hala gündemde.
Hı. Ama herkes her an iyi şarkı çıkaracak diye bir şey yok.
Ben kaşelere bakarım.
Hmm.
Ben de mesela, ben mesela nasıl yavaş yavaş sahne fiyatımı çok yükselttiysem e, bu insanların da sahne fiyatları yüksek ve bence başarı orada.
Ayıp sorması nereden nereye geldi? <laughs>
Biz çok saçmaladık ya. Biz on katına falan çıktık herhalde bir beş yıl içinde.
Ne?
Hayır, evet tabii
beş yıl içinde on katı.
Ha.
sekiz yıl içinde diyeyim.
Peki karşı tarafa bunu yüklerken her defasında <clears throat> falan oluyorlar mı?
Çok iyi.
Ben konuşmuyorum. Tülay'ına, Tülay ama böyle yakında Flemenkçe falan konuşacak herhalde değil mi? <laughs>
<laughs> Peki
Bir şey, bir şey söyleyeceğim. Şarkıların da pahalı mı?
O evet, o bir yani en yüksek benimkisi.
Şu an bir en yüksek senin mi?
Bence öyledir. Zaten çok vermiyorum yani.
pi- piyasa ne kadar Sinan? Kaçtan başlıyor, kaça kadar çıkıyor?
Ben size söyleyeyim kızlar dürüstçe yani elli bine de veren var, yüz bine de veren var.
Evet. Aynen.
Ee, benim gibi üç yüz plus, beş yüzler isteyen de vardır.
beş yüz.
Ama benim kadar çok hediye eden de yoktur.
Evet, sen ortalık hep Sinan Akçıl.
Çok hediye ediyorum. Yani senede mesela atıyorum. Ya ben besteci artık şarkı satmayı bir para kazanma aracı olarak görmüyorum. Ben onun sesinden duymak istiyorum, mutluluğu yaşamak istiyorum. Ama no name biri gelirse, tabii no name biri gelirse ona bir fiyat veriyorum.
Ama bir yandan da para kazanmak.
Veya Azerbaycan'dan sevgili dostlarımız oluyor. Kazakistan'dan, Özbekistan'dan. Düet yapmak için tabii ki ayrı bir bütçe koyuyorum. Yani sesim şarkıya girecekse o double oluyor.
Hı.
Ha.
Klipte gözükeceksem triple oluyor.
Ciddi misin öyle?
Tabii. Benim sözleşmem, sözleşmemiz öyle bir.
Sinan Akçıl paketi.
Peki o zaman hem klipte görüneceksin, hem şarkıyı vereceksin, hem de söyleyeceksin bu ka-
Üç katı olur o zaman.
Bir
bir milyona falan mı
Olur.
milyondan, evet.
çıkıyor?
Herhalde olur. Ya ama onu tabii ki hani senede bir tane falan herhalde şey öyle bir şey olabilir ama ben söylüyorum yani bence kendileri üretsinler. Bana gelip de para harcamanın alemi yok.
Sen şarkıyı yazarken ve bestelerken hemen onun kimi okuyacağını da hemen düşünüyorsun ve karar...
Genelde bu piyanistler onu yaptım. Yani şimdi Mustafa Ceceli, İrem Derici, evet İlyas Yalçıntaş Hiç Unutmayı çok seviyorum.
Çalalım arkadaşlar altta.
Alttan onu biraz çalabilirsin bak.
Evet, çalalım.
Hiç Unutmayı çok seviyorum. Hakan Altun Bengü'yle yaptığımız Bu Aşk Yerde Kalmaz'ı çok sevdim. Şimdi dün Tekir var. Yeni bir R and B sanatçısı Tekir. Çok başarılı. Ben ağlaya ağlaya çok meşhur bir şarkı yaptı. Onunla klip çektik bu albümden yine. Ondan sonra e, Aleyna ile var. Kalaycıoğlu'yla düetimiz. E, Ayten Resul var. Yeni arkadaşlarıma da çünkü çok seviyorum hani onların da yeteneklerini.
Birazcık arkadaşlar
İlyas.
Hmm.
Bu şarkının nakaratı çok mesela hüzünlü bir anda yazdığım bir şarkıydı bu.
şey yapabiliriz, düşürebiliriz.
Yaşar İpek'le Irmak Arıcı'nın çok güzel bir şarkısı var. Onlar klip çekti, o yayınlanacak. Ee, o yüzden seviyorum bu meç etmeleri, şarkıları insanlar.
Peki böyle pişman olduğun oluyor mu? Ah ya, bu şarkıyı da keşke buna vermesin.
Bazen oluyor yani. Ses açsan nakarat dinle bak. Az bak.
Nakaratı dinleyelim.
Günü.
Sinan ya da kişiye,
Kime baksan beni gördüğün gibi unutma. Belki şimdi her şey kalbinde yolunda ama fark eder sonra diyor.
kime yazdın aslında bunu? Birini düşünerek mi?
Bunu öyle bir etrafımda bütün arkadaşlarım e, konsol oyunu oynarken bir anda bir duygular geldi. Beni bir beş dakika rahat bırakın dedim.
Konsolu.
O sırada yazdım, oturuyorum koltukta. Yani şöyle e, yaşadığım her şeyin karışımından geliyor bana.
Ama birini düşünmüşsündür.
Hiç tahmin etmeyecek bir kişi bile aklıma gelebiliyor mesela. Onunla yaşadığım küçük bir an bile.
Hı.
O bilse belki o an tüyleri diken diken olur. Bazen sadece o kişinin anlayabileceği mesajlar oluyor şarkıda. Bir laf bile o kişi anlıyordur ama.
Anlayıp me- sana mesaj atan ya da seni arayan oluyor mu?
Yani genelde birkaç kere oldu ama hani artık başka bir hayata geçtikleri için genelde olmayabiliyor yani.
Hı.
Ama
Sinan, peki diyelim ki falanca kişiye vermek istemiyorsun. O da ısrarlı senden almak konusunda. Senin bu konudaki yalanların nedir? Ya şu an çok meşgulüm, Antalya konserim vardı, önce seni ararım falan mı?
hep bu konseri söylüyorum, evet. <laughs> Aynen Müge, hep konser.
Ha.
Genelde takvimimi atıyorum cevap olarak.
Ha.
İşte mesela şimdi onu da buradan söyleyeyim tabii, Mayıs ayındayız. Mayıs ayında e, özellikle bir İzmir çıkartması yapacağız. E, arka arkaya Buca, e, e, ondan sonra Karapınar, Konak Meydanı, ondan sonra gibi yedi tane İzmir'in ilçesinde konser yapacağım. Üst üste yedi konser. Sonra on birinde Bakü'deyim e, ve yirmi sekiz e, Almanya, yirmi dokuz Hollanda'dayım. Mayıs çok, mesela on üç tane daha konser var şimdi. Onları yaptıktan sonra e, arada uçaklarda falan geliyor bazen bir duygular.
Bir şarkılar hani.
Yukarıya çıkınca.
Evet.
Peki şunu merak ediyoruz. Eski.
Ya da fiyatı çok yüksek söylerim ki kabul olmasın diye.
Ha, uzak olsun.
Ha evet.
Üzüldüğüm olmuştur kabul edip de. Hani yüksek söylüyorum, <laughs> tamam falan diyor ya, eyvah diyorum.
Gitti şarkı.
<laughs> Ya da daha yüksek söyleseydim keşke.
Eski sende hemen eski olur mu? Hemen unutur musun? Hemen biter mi her şey?
Ya ilk dönemimde, e, ilk geçiş döneminde biraz ben de duygusal bir çocuk olduğum için acı yaşıyorum. Ama sonra bir güneş doğuyor tam üstüme yani. Bir, benim yazlarım uzun sürmez ama parçalı bulutlu halinde aklıma gelir aralarda.